Kahramanmaraş'ın Andırın ilçesinde etkili olan yağış sonrası sel ve su taşkınları meydana geldi. İlçede akşam saatlerinde başlayan sağanak hayatı olumsuz etkiledi. Yenimahalle, Tufanpaşa İl Kırsal Mahalle bağlantı yollarında sel nedeniyle trafikte aksamalar yaşandı. Bazı evlerin giriş katlarında su baskınları meydana geldi. Enişdibi Deresi'nin bazı bölümlerinde su taşkını oluştu. Yağış sonrası ekili alan, köprü ve menfezler zarar gördü. Çuhadarlı Mahallesi'nin Güzeloba mevkisinde aşırı yağıştan dolayı toprak kayması yaşandı. Polis ve jandarma ekipleri bölgede önlem alırken Andırın Belediyesi ekipleri yollarda temizlik çalışması başlattı. Andırın Belediye Başkanı Ahmet Doğan, akşam saatlerinden itibaren yağışın etkili olduğunu söyleyerek sel nedeniyle araçlarında mahsur kalan vatandaşların kurtarıldığını ifade etti.
Yaklaşık bir buçuk saat süren aşırı yağmur nedeniyle ilçe merkezimizde, bazı mahallelerimizde e, aşırı sel meydana geldi. Çok şükür şu an için bir can kaybı veya mal kaybımız yok. E, araçlarına mahsur kalan birkaç vatan, birkaç araç vardı. Onlardaki vatandaşlarımızı kurtardık, araçlarını da kurtardık. Herhangi bir e, dediğim gibi mahsur kalan kimse yok. Birkaç ev su basmıştı. Onlar da e, tahliye edildi. Orada da bir sıkıntı yok. E, şu an Boztopraklı mahallemiz grup yolundayız. Burada bir e, şu an ulaşım sağlanamıyor. Bir de ilçemizin Göksun çıkışındaki sağ şeritte şu an kapalı. Onun dışında kapalı yolumuz yok diyebiliriz. E, ilçe merkezimizde ve diğer mahallelerimizde irtibat halindeyiz. Şu an için ciddi bir sorunumuz yok. Yağmur da dindi. İnşallah e, aşırı devam etmez. Yine de hemşerilerimize yarına kadar dikkatli olmalarını e, rica ediyoruz.